Bir, cüz'i irade, ikincisi külli irade. Bizim tek vazifemiz cüz'i irademizi külli iradeye muvafık hale getirmektir. Niye? Çünkü hayattaki bütün hüzünler, üzüntüler, depresyonlar, can sıkıntıları, iflaslar, manevi buhranlar cüz'i iradenin külli irade ile çatışmasından kaynaklanır. Bununla Allah'ın iradesi çatışmaya başladığı zaman, kul Allah'ın iradesine karşı durmaya başladığı zaman sürekli ızdırap çeker. Mesela bir uçakta gidiyorsunuz. Uçakta havalandıktan sonra kemerlerinizi çözebilirsiniz anonsunu aldıktan sonra kalkıyor, koridorda yürüyorsunuz. Koridordaki yürüyüşünüz sizin kendi iradenizle olan bir harekettir. İster oturursunuz, ister hareket edersiniz. Ama siz otururken uçağın bir hareketi var. Sizi sarstığını düşünün. Hava boşluğuna geldiniz ve bir aşağı bir yukarı zıplıyorsunuz. Uçağın hareketiyle olan hareketi engelleyebilir misiniz? Efendim? Ona gücünüz yetmez. Uçakla kavga etseniz, rüzgarla kavga etseniz, hava boşluklarıyla kavga etseniz bir çaresi var mı? Yok. Siz ancak kendi iradenizle yapacağınız hareketlere sınırlama getirebilir, onları hızlandırabilir, onlara şekil verebilirsiniz. Ama sizin dışınızdaki bir iradenin ortaya koyduğu hareketlerle baş edemezsiniz. Denizin ortasındasın, gemi gidiyor. Sen oturup kalkabilirsin. Ama dalgalar vurmaya, koca koca gemiyi savurmaya başladığı zaman sen kalkıp da dalgalarla kavga edemezsin. İşte cüz'i irademiz Allah'ın iradesiyle kavga etmeye başladığı zaman huzur biter. Ve neticede mağlup olan yine kim olur? Kulun iradesi. Galip olan Hazreti Allah, mağlup olan cüz'i irade olur. Onun için İslamiyet bize nimet anında şükürle, musibet anında sabırla, hastalık anında duayla, fakirlik anında niyazla, yani her halükarda Allah'la nasıl barışık olacağımızı öğretiyor. İslamiyet bize bunu öğretiyor.